Şimdi bugün tavuklarımız için ton balıklı civciv yemeği hazırlayacağım. Artı yumurtlamalarını istiyorsanız pul biber de ekleyeceğiz buna. Bunun bibersiz halini civcivlerimize de hazırlayacağım. Onu da vereceğim. Hayvanlarımızda neden bu karışımı hazırlarken civciv yemi seçtiğimi anlatayım. Şimdi arkadaşlar civciv yemleri hayvanlara gelişimi için gerekli olan bütün fazla enerjiyi, kalsiyumu, minerali zaten karşılıyor. O yüzden fiyatı da 245 lira çuvalı. Ben CP'nin civciv yemini kullanıyorum. Hayvanlara daha fazla enerji versin, daha fazla onların günlük ihtiyaçlarını karşılasın diye onlar için bu atomu hazırlıyor olacağım. Şimdi karışımımızı hazırlıyorum. Bunları da mesela BİM'den aldım. BİM'de daha ucuz olduğu için BİM'den aldım ton balığını. Bu ilk hazırlayacağım civcivlerinki olacak. Sonra yetişkinlere vereceğim. Bunu haftada bir mutlaka uygulayabilirsiniz. Ben şimdi biraz ellerimi batıracağım. Bu arkadaş da beni rahat bırakmıyor bu arada. Evet. Şimdi civciv yemiyle beraber ton balığını kardım. Civcivlerinize kemik suyu, protein vermeyi unutmayın. Biliyorsunuz balıkta da omega 3 var. Haftada bir bunu civcivlerine uygularsanız civcivlerinize muhteşem bir gelişim kaydettiğini görürsünüz. Şimdilik videoyu durduracağım. Civcivlere yemlerini vereceğim. Şimdi bir de pul biberlisini hazırlayacağım. Şimdi civcivlerimize de verdik. Onlar da artık bunu yiyecekler. Bu arada bu civcivlerimiz Antep'e satıldı ama satılmış olmaları onlara bakmayacağımız anlamına da gelmiyor. Hayvanlarımızın hepsi bizim için bir can. Hepsine iyi bakmak zorundayız. Unutmayın, hayvanlarınıza nasıl bakarsanız onlar da size öyle bakar. Şimdi pul biberliği hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi az önce civcivlerimize verdik. Hatta diğer civcivlerimizin mamasına da yetişkinler üşüştüler. Tavuklar biliyorsunuz sadece vegan hayvanlar değil. Bunlar etçildirler. Et de yerler. O yüzden yetişkin tavuklarımıza da şöyle yapacağım. 3 kutu patlatıyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane jerseylerimiz var. 6 tane 7 tane brahmalarımız var. Yavrular hariç 3 aylıklar falan. Bu oran onlara kafi gelecek.
Şu an jerseylerin nasıl iştahla yediklerini görüyorsunuz. Bu sizin yumurta veriminize, hayvanın sağlığına çok etki edecek bir şey. Bana kalsa bunun içerisine sarımsak da ezip atabilirsiniz. Zararı olmaz. Bilakis faydası olur. Eyvah. Az önce ton balığının mandalı kırılmıştı. Neyse ki bıçak yardımıyla açtım. Yani 13-14 hayvana 3 kutu artı 100-150 gram kadar yem kullandım. Pul biberlerini de atacağım şimdi. Bunlar yetişkinler için. Yavrulara pul biber vermedim. Onlarınki ayrı. Hem düzenli yumurtlayabilmeleri açısından hem de sağlıkları açısından haftada bir, bir haftada bir de kemik suyu uygulaması yapabilirsiniz. Tabi bizim klasik biliyorsunuz kekik, sarımsak, nane suyunu verebilirsiniz. Elma sirkesi verebilirsiniz. Bu çok önemli. Şöyle balık karışımını da göstereyim. Unutmayın, civciv gelişim yemi. CP'nin civciv gelişim yemi ile beraber ben ton balığını harmanladım. Normal tavuk yemiyle bunu yapmadım. Nedenini bir kere daha açıklıyorum. Civciv gelişim yemlerindeki protein, kalsiyum, yani hayvanın alması gereken o mineraller, değerler hepsi çok daha fazla yüksek. Bu yüzden civciv gelişim yemini kullandık. Av köpeklerinde de mesela yavru köpek maması kullanılır profesyonel mamalarda veya işte yarışmalara gidiyorsa köpekler. Şimdi tavuklarımızın önüne bu pul biberliden şöyle biraz bırakacağım. Ve onlar da bunu duman edecekler. Aslında kaplarına koymam lazımdı. Şimdi brahmalarımıza vereceğim. Evet. Şimdi brahmalarımıza karışımlı yemimizi verdik. Şimdi brahmalar fark ettikçe hepsi yemeye başlayacaklar. Hatta yavrularımıza bakabilirsiniz şu an. Light brahma yavrularına bakın. Akbaba gibi şiştiler yeme.
Tavuklarımıza biraz çiğ köfte benzeri bir yem hazırlamış olduk. Bu tavuklarımız için gayet faydalı. Organica Large hayvana değer verir arkadaşlar. Bununla alakalı bize sormak istediğiniz herhangi bir şeyler olursa mutlaka yazabilirsiniz. Telefon numaramız Instagram sayfamızda mevcut. Sürekli hayvan üretimimiz de var. İsteyenler sipariş verebilirler. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.